Arkadaşlar. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben dediğim gibi bir video yapmıştım. Her gün yeni içerik demiştim. Bugün de deli gibi kupa kasıyorum. Göreceğiniz zaten şimdi maçı. Colt'la oynuyorum. Colt'u deli gibi oynuyorum. Gerçekten. Colt'u çok iyi oynuyorum. İsteyen herkesle teker teker vs atarım. Yorumlara yani ID'nizi atabilirsiniz. Herkesle teker teker Colt olsun, Leon olsun. Yani genel anlamda bütün karakterleri oynuyorum ama en iyi oynadığım karakterler Rico, Colt, sonra Eve, Ash, Bo, Tara, Shelly. Bunları çok daha iyi oynuyorum normalden. Burada aslında biz takıma dalsaydık bizim Mortis'imiz 9 seviye, onların Mortis'i 11 seviyeydi. Surge de çok hızlı mermi atıyordu. O yüzden biz dalmadım, yani ben dalmadım. Kaçmayı tercih ettim. Ultim de yoktu. Ultim olsa ikisini aynı anda keserdim. Ama ultim de yoktu. Dedim biraz çalıyı kontrol edeyim. Bizim Mortis'imiz de doğdu. Gerçekten klandan bir arkadaşım, kulüpten. Amcamın oğlu. Biraz böyle <laughs> pustuk böyle biraz. Çok yüksek kupalarda oynuyoruz arkadaşlar. Gerçekten zor oluyor maçlar. Az bir şey pustuk, zaten gaz geliyordu. Arkadan aşağıdan böyle biraz göstereyim takımlara. Herkes böyle pusmuş, daha yeni adamlar geliyor. Biz burada önce şeyi kestik. Sonra ben burada mükemmel bir ulti attım. Sonra geriye doğru kaçtı. Edgar aynı anda iki kişi kesebiliyor çünkü. Sonra kalan takım sayısı 4. Bir yandan nasıl olduğunu anlamadım. 3 oldu. Sonra bir baktık aşağıda Merse kesiyorlarmış şu takımı. 2 oldu. Şimdi biz bu adamları sizce yenilecek miyiz, yenecek miyiz? Bakın şimdi. İyi izleyin. Ben burada deli gibi oynadım yani. Ben harbiden kolda iyi oynuyorum. İsteyen herkese vs atarım yani. Hiç sorun değil. Burada atlıyor böyle, dalga geçiyor bildiğin. 16 yükü falan var, 6000 cana. Ve ben burada maçı kazanıyorum. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, mükemmel bir maç. En son attığım videoda ne kadar olduğumu bilmiyordum, kaç kupa, ama şu an bilmiyorum, ama şu anda 19.044 kupadayım. Ve karakterlerimin hepsini neredeyse ilk arkadaşlar kupa kasmak istiyorsanız, böyle yüksek 30.000, 40.000, 20.000 neyse kupalara gelmek istiyorsanız bütün karakterleri belli bir düzende oynayın. Bir karakteriniz benim gibi 25 rütbe olup bir karakteriniz en aşağıda 10 rütbe olursa sıkıntı çıkar. Bütün karakterleri 15 rütbe yaptım gördüğünüz gibi neredeyse. Bir sürü karakteri yaptım. Ta ki nereden yani kaç Gale, Emzi hari, Emzi de yapmıştım da Emzi de bugün bayağı kastım. Şunları gördüğünüz üzere hepsini 15 rütbe yaptım. Bunlar şunlar kaldı. Bunları da yaptığım zaman 19.800 kupalara falan geliyorum. Bugün bunların hepsini yaparım 15 rütbe. Bugün de yine kupa kasacağım. Bir de arkadaşlar şu mavi yıldız puanı, şurası yıldız puanları, star pointlerden biriktireceğim, biriktirebildiğim kadar. Bir sonraki sezon yine güç liginde postacı Brock gibi 25.000 star point biriktirip özel kostümler alacağım. 25.000'e biriktiriyorum. Gördüğünüz üzere zaten kulüp ligi yenilenecek bildiğiniz gibi. Kulüp ligi. Aynı zamanda kademe kasıyorum. Yani genel anlamda iyiyim şu an. Daha 44 gün var. 45. kademedeyim ve yapmadığım görevler var. Hatta Lu'nunki bitecek. Bir de ben bu hesaba Brawl Pass açtığım zaman ek görevler gelecek. Şu anda 149 taştayım. Oluyor yani, Brawl Pass açılıyor. Yani arkadaşlar oyunu oynayın. Daha çok ilerlemeye çalışın. İsteyenler bende ID atsın. Kaç kupa olursa olsun beni az bir şey iyi oynadığını göreyim. Direkt onunla kupa kasarım. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Videoyu en azından bir kere beğenseniz, bir kere yorum yazsanız, ben de kimin izleyip kimin izlemediğini, nasıl içerik atacağımı onu bana söyleseniz yeter. Gördüğünüz üzere zaten bir sürü kupa kasıyorum. Böyle güzel anlar olursa trickshotlarım, böyle güzel videolarım olursa zaten buraya kanala atarım. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.